Borcu var. Eğer ödeyemeyeceksen, eğer belediyeye getir, gelir getirecek işler yapamayacaktın, aday olmayacaktın, belediye başkanı olmayacaktın. Böyle, böyle belediye yönetmeye, böyle şehir yönetmeye herkes var. Sen yeter ki yıkmak iste. Madem gücünüz buna yetmiyordu, o zaman şunu düşünüyorum. Siz planlı geldiniz, bu eylem, bu işlem de planlı, hiç kusura bakmayın. Seçimden sonra şöyle bir beyanatları var. Hüseyin'i duruş sergileyen Azerilere teşekkür ediyorum. Şimdi, şimdi şöyle, ben bunu iyi niyetle anlamıştım. Şimdi anlıyorum ki şunu demek istemişler. Hüseyin'e ne yaptıysak aynısını size yapacağız. Bunun anlamı bu. Niye bu? Niye bu? Özellikle Muharrem ayı başlar başlamaz sen bunu yapıyorsan bunun altında bir şeyler yatıyordur. Bunu, bunu bilerek yapıyorsun ki insanları acıtabildiğin kadar acıtayım. Hiç kimse saf değil, hiç kimse salak değil. Amacınızı çok net biliyoruz. Ama net söylüyorum, hukuk çerçevesinde bu insanlar sahipsiz değil. Bunların arkasında biz varız, sonuna kadar da devam edeceğiz. Yönetebilmek, yönetmek beceri ister. Yıkmak çok kolay. Yıkarak herkes yönetir. Eğer senin yönetim tarzın, yönetim anlayışın buysa bundan vazgeç. Bunun sonu yok. İnsanlara mobbing uygulayarak, insanları sokaklarda rencide ederek, insanların konuşmasıyla alay ederek bir yere varamayacaksınız. Bunun hesabını vereceksiniz. Şöyle değer, değer, değerli, değerli arkadaşlar, değerli hemşehrilerim, sizleri çok iyi anlıyorum. Allah şahit olsun ki, Allah şahit olsun ki, Allah şahit olsun ki, biz, hatta şu var, ben aklıma şu geldi, bazı çalışanlarımızın giden vali döneminde, Hüseyin Vali döneminde ailelerine siz emekli olun, Çünkü bize maliyetimiz çok fazla. Biz sizin yerinize çocuklarınızı alalım deyip işe aldılar, onları da işten çıkarttılar. Bu her şeyden öte kandırmadır, bu alçaklıktır, bu olmaz. Bu olmaz, kusura bakmayın. Belediyenin ekonomik durumu gerekçe gösterilmiş. Bunun böyle olmadığını biz biliyoruz. Çünkü bu bir günde iki yüz dört kişiyi kapının önüne koyarak belediye geliştirilmez. Sen bu paraya kaldıysan demek ki senin becerin yok. Bırak yapabilen yapsın. Ne olursa olsun biz hukuk çerçevesinde yürümek zorundayız. Hukuk çerçevesinde haklarımızı arayıp sonuna kadar da bu işi takip edeceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Şimdi, şimdi şöyle, inanın söylenmesi gereken, söylenecek o kadar şey, çok şey var ki. Bugün bir arkadaşım söyledi bana, devletin güvenlik görevlileri işçileri koruyormuş. Devlet halkı için var, devlet işçisi için var. Senin için yok, kusura bakmayın. Devlet elbette ki vatandaşına sahip çıkacak. Herkes kafasının estiği gibi birini eziyet edecek, zulüm edecek. Devlet buna göz yummaz. Herkes ayağını denk alsın. Herkes ayağını denk alsın. Gerçekten iyi niyetli olan insanlar oturup buna çözüm bulabilirdi. Diyelim ki gerçekten de belediyenin böyle bir gücü olmaz. Niyeti temiz olan oturup çözüm bulurdu. Ama niyet başkaysa siz belediyeye trilyon gönderin, sizi yine çıkaracaktı. Kaçınılmazdı bu. Buna sevinen insanlar varsa da lanet olsun onlara.